Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün otelin birinci günü. Şimdi e, biz direkt e, uzatmadan videoya başlıyorum. E, çok geç kaldığımız için büyük ihtimal otelin kahvaltısına yetişemeyeceğiz. Abimin yanında İzmir'deydik üç gündür. Şimdi e, altı gün falan otelde kalacağımız için otele geçiyoruz. Buradan yaklaşık bir saat uzaklıkta falan. Şimdi çantaları aşağı indirelim. O şekilde ben çekeceğim. Arkadaşlar aşağı indik. E, bu arada kot şort giydim. Bu şekilde. E, şimdi bunları arabaya yerleştireceğiz.
Öğlen yemeğini yeriz. on iki.
Arkadaşlar şimdi abimin arkadaşlarını e, gidecekleri yere bıraktık. Şimdi e, otele gitme yolculuğu başlasın. E, bu şekilde.
Que
Arkadaşlar şimdi e, durduk biz. E, şimdi mola verdik. Ben Magnum aldım. Bu şekilde. Yani duruyoruz. Tuvalete gireceğim bir. Bu şekilde yani. Yarım saat yolculuğumuz falan kaldı. Yarım saati gittikten sonra otele varıyoruz. Otelde de video çekmeye devam edeceğim. Sabah kahvaltısına yetişemediğimiz için öğle yemeğine yetişmeye çalışacağız. Ee, aslında ben aç değilim. Dondurmayla doyarım diye düşünüyorum. Hiç aç değilim. Ee, o yüzden geldiğimiz gibi direkt üstümü e, işte eşyaları falan çıkarttıktan sonra üstümü değiştirip direkt havuza atlamak istiyorum. Arkadaşlar şöyle bakın, burada oteller var. Bunlardan birisine gideceğiz. Deniz de burada bu şekilde. İki dakika falan kaldı. Arkadaşlar geldik, oteli bulduk bu şekilde. Karya Otel mi ne, öyle bir şey. Bu şekilde.
altmışlardan aracı nereye bırakacağız?
Şimdi e, otel şurada. Şurası da otelin denizi. Şurada yani burası. E, şimdi biz böyle bir yer bulduk. Şu şekilde göstereyim. E, böyle upuzun bir yer. E, buraya normalde sandalye falan koyulmuyor ama biz bulduk yani. Gizli bir yer, <laughs> bilmiyorum. Geldiğimiz gibi buraya geldik. Bu arada e, sabah kahvaltı yapmadan kola içtim. E, ilk defa yani. E, o yüzden biraz doydum gibi. O yüzden bir şey yemek istemiyorum. Ben zaten otel yemekleri sevmiyorum. Yemiyorum yani. Ben neredeyse beş yıldır falan otele her gittiğimde hiç yemiyordum yani. O şekilde. Böyle güzel manzara. Ee, şimdi odaların odamızın açılmasını ve e, işte mayoları giymeyi bekliyoruz. Öyle. Annem hemen içecek almış.
Melike Ice ve şey meyve suyu. Güzel.
Şöyle. Nasıl?
Kıyak. Harbi kıyak. Çektin mi?
Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle gördüğünüz gibi havuz burada. Bir de şu arkada da bir tane daha havuz var. Aslında üç havuz var. Biri çocuklara, biri gençlere, biri de büyüklere. Burası büyük ihtimal büyüklere, yani herkese uygun olan. Ee, bir de e, burada kaydırak yok ama diğer iki havuzda şey var.
Gerçekten fena. Gerçekten güzelmiş.
E, kaydıraklı. İkişer ikişer sanırım, bilmiyorum. E, ama kaydırak var yani. Biz büyük ihtimal hiç çıkmayız. Annemler denize girmek isteyecek olacak ama biz buradan çıkmayız yani. Hiç hiç çıkmayız.
Evet, şimdi e, bileklik takacaklar.
Сегодня вечером наш анимация программа начинается восемь тридцать минут амфитеатр.
Arkadaşlar şimdi kola aldım. Ee, odalarında yani bizim odamızın açılmasına daha bir saat falan varmış. Ee, o yüzden bir saat kadar gezeceğiz büyük ihtimal. Oteli tanırız o şekilde yani.
Eee diyoruz.
Sahili vardır gezilecek.
Arkadaşlar e, şimdi yemek alacağız. O şekilde yedikten sonra tekrardan e, çekelim. Arkadaşlar şöyle içecek aldık. Ben yani bayağı çeşit yemek var bu arada. Buraya net gelin. Yani ne bileyim böyle İzmir'e geldiğinizde tercih edilecek otellerden falan hem iyi fiyatı hem de bence gayet fazla gün.
Tavsiye ederim herkese.
altı gün mesela. Ee, öyle. Yemeği çekeceğim. Yemek yiyeceğiz. Sonra mayo giyeceğiz. Oraya kadar çekmem büyük ihtimal. Havuza atlarken falan çekerim diye düşünüyorum. Ha bir de plaj çantamı. O kadar. Tabii abim izin verirse.
Umarım, umarım diyelim arkadaşlar.
iPhone'u var.
Hadi kapıya.
Daha iyi. İnsan.
Arkadaşlar şimdi aşırı sıcak olduğu için bayağı terledim. O yüzden terli gözüküyor olabilirim. Şimdi mayomu giydim. Mayom az önceki tişörtümle aynı renk. Hatta deseni falan, yani deseni biraz farklı. Ama o da kolsuz. Aynı yani bildiğin. O yüzden değiştirmedim sanabilirsiniz ama böyle. Altıma da kol tişörtümü giydim. Şimdi çıkartacağız. Bütün her şeyim hazır gibi. Abim de burada. O da mayosunu giydi. Böyle yani bu şekilde. Şimdi gireriz büyük ihtimal. Abimin telefonun şarjı bitiyormuş beyefendinin. O yüzden iPhone'dan çekemediğimiz için onu büyük ihtimal şeye bırakacak. E, girişe. Ve şarjı takacakmış. Öyle yani. Ama biz atlayacağız yani. Zaten havuzda biliyor musunuz? Yüzeceğiz. Şimdi sudan çıktık. Ee, arkada şarkı açık. O yüzden duymuyor olabilirsiniz. Şimdi highlighter falan süreceğim. Az önce bir bardak daha kola içtim. Çünkü sınırsız olunca içesim geliyor. Yoksa içmem yani. Ee, sonra az önce bir de değişik bir şuruplu mu ne içecek yaptırdım. Mavi ve pembeli. Öyle yani. Bayağı yüzdüm. Orada bilekliklerime hiçbir şey olmadı. Neyse abim şimdi girdi. Ben de yanına gideceğim ama highlighter süreceğim ki parlayayım. Ee, güneş kremlerimi falan da sürdüm. Her şeyim hazır. Ee, o şekilde biraz fotoğraf falan çekindim. Öyle. Güzel gidiyor bence. Arkadaşlar şimdi e, çok güzel bir şey oldu. Ne olduğunu hemen söylüyorum. Şimdi biz e, dart atışına ne? Dart atışına gittik, tamam mı? Sonra dartta e, şimdi herkes üç tur atıyordu. İşte ilk sol el, sonra sağ el, sonra e, üçü birden falan. Her turda da bir atış. Ben ilk e, ben ilk tur sıfır attım. İkinci turda sıfır attım. Sonra üçüncü tura kadar herkes seksen falan oldu. Ben üçüncü turda bir anda şop diye bir attım. E, hepsi tam ortaya tutturduğum için doksan yedi mi ne doksan üç mi ne öyle şeyler aldım. E, doksan üç ya da doksan yedi gibi bir şey aldığım için otuz kişilik dart oyununda birinci oldum. Bakın yani orada otuz yaşındalar, yirmi yaşındalar, on sekiz yaşındalar. Ben bu yaşımla e, gidip birinci oldum. Hem de otuz kişi arasında. O yüzden çok mutluyum. Yani ödül falan yoktu. Öyle sadece birinci olarak oraya listeye ismim geçiyor. O şekilde yani, o kadar.
Bence çok güzel. Başarılıyım. Şimdi tekrardan havuza gireceğiz ama bu havuz sarmadı. Öbürüne mi kaysak? Ee, şimdi öbür havuza geçeceğiz. Orada şey var. Kaydırak falan. O yüzden kaydırak geçeceğiz büyük ihtimal. Arkadaşlar şimdi e, işte kaydıraklı havuza gittik ama kapanmış. beşte kapanıyormuş. Saat beş olmuş bu arada. Ne olmuş? Ee, ne ara olduğunu ben de bilmiyorum ama beş olmuş saat. O yüzden biz de şimdi çantaları aldık, girişteyiz. İşte çantaları odan, oğlum oda hala üçte verilecekti. beş olmuş hala yok. O yüzden kadını çağıracağız şimdi. Görevli yani yetkiliyi. Ee, işte bizi yukarı mı ne çıkartacakmış. Bakalım inşallah havuza bakıyordur. Denize bakıyor dediler ama havuza baksın daha iyi. Ee, manzara. Ee, neyse o şekilde yani. Şimdi odaya çıkıyoruz öyle. Arkadaşlar şöyle e, oda böyle. Aslında bir kişilik fazla yatak varmış şu şekilde. E, burada üç tane var. Annemlerin odası da iki, çift kişilik yatak. Ama e, normalde yani dört yatak olması lazımdı. Bir tanesi fazlalık ama olsun, daha iyi bence. Beğenmezsem o tarafa geçerim. Şu an eşyalar var çünkü daha dizmedik. Daha yeni geldik hatta. Hatta ben daha yüzeriz sanıyordum. E, öyle yani. Aquapark'ı kapattıkları için yüzememişiz. Bu şekilde böyle devam ediyor. Şimdi ben daha üstümü değiştirmedim. Ondan sonra bakarız. Evet böyle tabii sudan çıktığım için şu an saçlarım falan her yerim yani çok kötü bir haldeyim. Doğal halim yani. E, neyse böyle e, duştan çıktıktan sonra saçlarımı düzleştirir miyim bilmiyorum. Daha ilk gün daha kombin falan da yapmadım. Akşama şeyler oluyormuş işte, gösteriler falan. Daha ojelerim çıktı yani ne yapacağımı bilmiyorum ama yaparız bir şekilde. Böyle. Arkadaşlar şimdi güneş var, o yüzden bakamıyorum. Ee, ama aşağı bakarak konuşacağım. Şimdi biz bu arada ben saat geç falan dedim. Geç değilmiş. Yani evet beşmiş ama ben beşe geç dedim. Normalde değilmiş. Annemler dedi ki daha yüzelim falan. O yüzden tekrardan şimdi havuza geldik. Tekrardan yüzeceğiz. Böyle. E, mayom zaten üstümde çıkartmamıştım. E, şezlongları kapmamışlar. Şimdi oraya geri koyuyoruz ve tekrardan gireceğim. Büyük ihtimal sekiz gibi falan da yemeğe ineriz. Öyle. Dalgalı saçlarla inerim büyük ihtimal. Doğal saçım daha güzel.
Evet, havuz baksana ne kalabalık.
Arkadaşlar şimdi eve geldik. Saçımı falan yıkadım, duşa girdim. Şimdi makyaj yapacağım. E, makyajım bittikten sonra yemeğe ineceğiz. Aslında yemeğe biraz geç kaldık. Çünkü biz denize de girdik. Ama yemeği yedikten sonra tiyatro gibi bir şey varmış. Gösteri falan böyle çocukları eğlendirme. Her zaman oluyor zaten her otelde. Neyse onun için oraya gideceğiz. Tiyatronun olduğu yere. O şekilde doğal saçımla ineceğim. Hiç örgü falan öğrenmem çünkü geç kaldık. Böyle. E, burada da makyaj malzemelerim var. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi yok düşmem. Ee, şimdi ama çok güzel çıkıyorum. Bir saniye. Evet fotoğraf çektim ve e, şey yapıyorum. Aşağı iniyorum. Şimdi e, arkadaşlar makyajımı falan da yaptım.
Dudak kalemini de atamadım ama onu da atacağım birazdan parmağımla. Şimdi iniyoruz aşağı yemek yemeye. Büyük ihtimal yemekler bitti gibi bir şey ama ben zaten aç değilim. Kahvaltıda da sadece bir parça e, bir parça ne yedim? Tavuk yedim. Neyse yeterli. Kombinim böyle bu arada. Böyle bir strapless üst ve kot short. Bu şekilde bir kombin. Şöyle çekeyim fotoğrafımı çektim. Ee, şimdi gidiyoruz. Oradan sonra da dediğim gibi tiyatroya gideriz. Bu arada ojelerimi falan da yeniledim. Çünkü suda o kadar çok çıkmıştı ki. Neyse şimdi öyle yani. Şezlonglara mı?
Yok annem, geriye doğru gidelim işte.
Tamam. Arkadaşlar şimdi günün son videosu. Odaya gelince belki çekerim ama şimdiden görüşürüz demek istiyorum. Dudak çok güzel. Ee, e, odaya gitmeden önce görüşürüz diyeceğim. Çünkü odada belki çekemeyebilirim. Geç oldu saat ama yani bilmiyorum. Ee, şey ne diyecektim? Ne diyeceğimi unuttum. Beynim çok yandı.
Ama şezlong oturmuyor da ileriye doğru gidelim.
Bir dakika diyeceğimi hatırlayayım. Arkadaşlar diyeceğimi hatırladım. Şimdi şezlonglara oturacağız. Ondan sonra odaya geçeceğiz. Odada ben abimle, abimin haberi yok daha. Şimdi öğrenir. Ee, Uno oynayacağız.
Ha. İnşallah.
Çünkü biz klimalı odadayız abimle. O yüzden. Ee, ya öyle yani. O şekilde. O kadar. Diyeceklerimi unuttum. Bak kafam yandı şeyden dolayı. Ondan dolayı. Oğlum diyeceğimi unuttum. Yiyeceğim şimdi telefonu. Şezlong'a geçmiyormuşuz. Masaya geçiyormuşuz. O şekilde. Video bitiyor. Şimdi eve gidince düzenleyeceğim. Bay bay. Görüşürüz. Abone olun. Nokta.